Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle KPSS biyoloji konusu hakkında soru çözümü yapacağız. Sınıflandırma konusunda arkadaşlar soru çözümlerini yapacağız. Eğer kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızdan da bizleri takip ederek hem bize buralardan soru gönderebilirsiniz hem de bizim günlük paylaştığımız soruları ve günlük bilgileri, önemli bilgileri rahatlıkla okumuş olursunuz. Sizler için çok çok önemli bir fırsat olacaktır arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden hemen sınıflandırmayla alakalı soru çözümlerimizi yapmaya başlayalım. 1. Canlıların sınıflandırması ile ilgili demiş. İfadelerinden hangileri doğrudur? Aynı cinste bulunan canlılar aynı türden sayılır demiş. Bakalım hemen teker teker hangileri doğrudur, yanlıştır. Önce tür, cins nedir? Önce onu da bir kafamıza sokalım. Bir sınıflandırma birimlerini anlatalım kısaca. Ondan sonra da soru çözümüne geçelim. Sınıflandırma basamakları aşağıdan yukarı doğru. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımında Saffet şut attı. Tamam mı abicim? Tür, cins, familya, takım, sınıf, şube ve alem olarak böyle sınıflandırma birimlerini yapıyoruz. Bakın en büyük, yani en çok canlıları kapsayan, en çok tür çeşitliliği olan alemdir. Tamam mı abicim? Mesela örnek hayvanlar alemi, tamam mı? Hayvanlar aleminden sonra geliyorsun. Bak şu bölgeyi, şu üçünü mutlaka ezbere bilmek zorundasın. Şu üçü. Geri kalanları çıkarabilirsin ama şu üçünü adın gibi bileceksin. Bak birincisi mesela hayvanlar alemi ise hemen ayırıyorsun hayvanlar alemini. Ya omurgalı mı omurgasız mı? Yani şube dediğin yer omurgalı mı omurgasız mı? Hemen geldim. Eğer omurgalıysa ya bu kuş mu? Sürüngen mi? Balık mı? Memeli mi? Bak sınıfa da hemen memeliyi yapıştırıverdim. Geçti gitti. Kendimizden pay biçiyorum, tamam mı? Bu üç sırayı mutlaka ezbere bilmek zorundasınız. Gelir sorularda. Mutlaka gelir. Şu sınıfla şube karıştırılır çünkü. Yukarıdan aşağı doğru hemen ezberimiz bu. Önce hayvanlar alemi dedim. Hayvanlar alemi ise hemen ayırmak zorundasın. Ya bu hayvan omurgalı mı omurgasız mı? Hemen omurgalı omurgasız al sana şube. Eğer omurgalı ise ya bu kuş mu balık mı sürüngen mi amfibi mi? Tamam mı abicim, ne bu? Hemen geldim oraya da memeliyi yazdım. İşte yukarıdan aşağı doğru alem, şube, sınıf, hayvanlar, omurgalı, memeli. Bitti, olay bu kadar basittir, tamam mı? Ve şunu bileceksiniz arkadaşlar, bakın. Mesela buradan bir başka soruda Türkiye Cumhuriyeti futbol takımında Saffet şut attı. Alem, şube, sınıf, takım, familya, cins ve tür. Tamam mı? Yazdık. Sonra şunu bileceğiz. Bak aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça canlı sayısı artar arkadaşlar. Tür dediği sadece bir Homo sapiens ama yukarıya doğru gittiğin zaman O alemin içine, hayvanlar aleminin içerisine kuşları, balıkları, cartları, curtları her şeyi sokuyorsun. Tamam mı abicim bak. Alem bu. Aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe canlı sayısı artıyor. Aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe canlı sayısı artıyor dedik. Bak size benzerliği soracak. Protein benzerliği hangi canlılarda daha fazladır? Aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe protein benzerliği ne olur? Arkadaşlar tür dersek mesela insan türü, Homo sapiens, tamam mı? Türdeki canlıların protein benzerliği daha fazladır. O yüzden protein benzerliği aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe azalacaktır. En çok benzer olan kısım tür olan kısmı olacaktır. Tamam mı? 2. Üçüncüsünü söylüyorum. Bak bu da sorularda çok gelir arkadaşlar. Size diyecek ki familyası aynı diyecek. Bak familyası aynıysa hemen şöyle yorum yapacağız arkadaşlar. Değişiklik, çeşitlilik her zaman için aşağıda olmak zorundadır. Eğer iki tane canlı türünün familyası aynıysa bunun aşağıdan yukarıya doğru olan kısımları aynı olmak zorundadır. Bir daha söylüyorum. Örnek takımı aynıysa yukarıya doğru her şey aynı olmak zorundadır. Farklılık gösterecek yer aşağısı olabilir abicim. Tamam mı? Mesela buraya kadar geldi. Al sana etçiller dedik. Etçiller dedikten sonra bak cinste familya etçiller dedim. Bak burası ayrılabilir. Örneğin burası işte gelir abicim mesela ne olabilir? Etçil olan al sana memeliler sınıfına sokabiliriz. Değil mi abicim? Memeliler sınıfına sokabilirim. Kuşları sokabilirim mesela. Anlaştık mı? Bak aşağıda farklılık meydana geliyor. Aşağıda farklılık. Yani memeli sınıfından birisini sokarım. Kuşlardan birisini sokarım. Olay bu kadar basittir, tamam mı? Yani farklılık, değişiklik aşağıda meydana gelecek. Bir daha söylüyorum. Eğer iki canlı türünün cinsi aynıysa farklılık türde olabilir. Aşağıdan yukarıya doğru her şeyin aynı olması gereklidir diyoruz abicim. Tamam mı? Bir son şey daha anlatıp ondan sonra konuyu tamamıyla sorularına geçeceğim. Şimdi size isimlendirmeyi soracak. İsimlendirmeyi soracak, tamam mı? Binomiyal adlandırma denir. İkili adlandırma bunların adlandırılmasında, tür isimlerinin adlandırılmasında. Mesela bak Morus alba, Morus nigra, tamam mı? Bak Morus alba. Şimdi bak ikili adlandırma bu. Buna arkadaşlar ilkine cins ismi denir. Bak ilkine cins ismi denir. Hatta şuradan göstereyim. Morus alba diyeyim. İkisini karıştırmayayım. Bak bu cins ismidir. Tamam mı? Buna tamamlayıcısı denir. Her ikisine birden ise tür ismi denir. Olay bu kadar basittir. Yani cins ismi neymiş abicim? Morus. Bitti. Bak bu tamamlayıcısı. Morus dutgiller demektir. Alba beyaz demektir. Nigra siyah demektir. Al sana kara tut, beyaz tut. Olay bu kadar basittir. Gördünüz mü abicim? Yani cins ismi birinci verilen, ikincisi tamamlayıcısı. İkisine birden ne diyormuşum abicim? Tür ismi. Mesela gelir, çok gelir.
Canis domesticus veya Felix domesticus. Bak abicim, ilki cins ismi, ikincisi tamamlayıcı. Domesticus ev demektir. Bak ev demektir. Bu ev köpeği, bu ev kedisi. Olay bu kadar basittir. Tamam mı abicim? Ve benzerlikte aşağıdakilerden hangileri yakın akrabadır diye sorular gelecek. Hangileri yakın akrabadır diye sorular gelecek. Arkadaşlar yakın akraba hangisidir diye gelen sorularda cins isimlerine bakacaksınız. Cins isimleri eğer ki aynıysa bunlar yakın akraba. Bak gördüğünüz gibi bunlar yakın akrabadır abicim. Olay bu kadar basittir. Gördüğünüz gibi bunlar yakın akrabadır. Al sana Canis domesticus, al sana Felix domesticus. Bak tamamlayıcıları aynı olursa yakın demek değildir. Bak birisi kedigiller, birisi köpekgiller. Gördünüz mü abi? Kurtgiller. Olay bu kadar basittir. Yani yakın akrabada morusa bakacaksın. İlkine bakacaksın. İlkine bakıp ilk eğer aynıysa bunlar yakın akrabadır diyeceksin abicim. Tamam mı? Olay bu kadar basittir. Şimdi güzelce sorumuzu çözmeye gelelim. Okuyalım hemen sorumuzu. Canlıların sınıflandırması ile ilgili İfadelerinden hangisi doğrudur? Aynı cinste bulunan canlılar aynı türden sayılır. Nasıldı? Türkiye Cumhuriyeti futbol takımında Saffet şut attı. Bana aynı cinsi. Eğer ki aynı cinste bulunuyorsa yukarıya doğru her şey aynıdır. Aşağıya doğru aynıdır diye bir şey diyemem abicim. Tamam mı? Böyle bir şey yok. Aşağıda farklılık gösterebilir. O yüzden birli olanı attım. Aynı türdeki canlıların protein yapıları tamamen benzerdir demiş. Arkadaşlar mesela aynı türde insan, iki tane insan türünü tanımadığınız akrabanız olabilir veya komşunuz olabilir. İki tane canlı türünün, insan türünün bütün proteinleri birbirine benzer olamaz. Böyle olsaydı zaten organ nakilleri, doku nakilleri hiç sorulmadan direkt olarak birinden diğerine yapılıverirdi. Değil mi abicim? Böyle bir şey yok. Tamamen benzer olan canlı türü sadece tek yumurta ikizleridir abicim. Tamam mı? Tek yumurta ikizlerinde benzerlik bayağı yüksek oranda vardır. Ama diğer canlılarda iki kardeşte bile, yani aynı anne babadan doğmuş olan iki kardeşin bile protein benzerliği fazladır. Ama birbirinin tamamen aynısı değildir abicim, tamam mı? 2'yi de attık hemen. İkili olanı da attım. İkili olanı da attım. 3 kesin doğru. Bak 3 kesin doğru. 4'e göre yorum yapacağım. 3'e bakalım. Benzer aileler birleşerek takımı oluşturur. Eyvallah, doğrudur. Familyalar birleşerek takımı oluşturur. Tamam, doğru. Sınıflandırma birimlerinden bireyler arasında en az benzerlik ailededir demiş. En az benzerlik ailededir. Hayır. En az benzerlik kimde olacak abicim? Alemde olacak değil mi? Bitti bu kadar. Benzerlik aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe azalacaktı. En az benzerlik alemde, en fazla benzerlik türde olacak. Bana söylediği yer şurası, familya. Aileyi söylüyor bana. Hayır abicim, bu da yanlıştır. 4 de gitti. Doğru cevabımız Bolu. Sadece 3 olarak karşımıza çıkmıştır abicim.
Bakalım başka bir sorumuza daha. Şimdi sınıflandırma ile ilgili bazı kavramlara ait tanımlamalar aşağıda verilmiştir diyor. Bazı tanımlar yapılmış, aşağıda verilmiş. İşte analog organ, sınıflandırma, homolog organ, tür, ampirik sınıflandırma. Hem de burada güzelce bir tekrar etmiş olacağız bunları, tamam mı? Bakalım abicim hemen. Canlıların benzer özellikleri dikkate alınarak gruplara ayrılması işlemine ne deniyor abicim? Sınıflandırma deniyor değil mi? Geçtik. Kökenleri farklı, görevleri aynı. Bak abicim bak. Kökenleri farklı. Bak bu iki kavram mutlaka gelecek. Kökenleri farklı, görevleri aynı. Bak kökenleri farklı, görevleri aynı. Ne demek istiyor? Arkadaşlar şimdi bak, yumurta ile sperm döllenme meydana getirdikten sonra hatırlayın şöyle önce bir hücre bölünmesi meydana geliyordu. Bu olaya, segmentasyona morula deniyordu. Sonra içerisi boş olacak şekilde hücre göçleri oluyordu. Hatırlayın blastula evresiydi. Sonra programlanmış hücre göçleriyle yukarıya doğru geliyordu. Gastrula evresine geliyordu. Gastrula evresinden sonra da zaten organogenez, yani organlar meydana gelecek bundan sonra. Bu ilk aşama, daha anne karnındasın sen, tamam mı? 3 tane hatırladığınız gibi 3 tane yapı vardı. Endoderm, ektoderm, mezoderm denilen tabakalar meydana geliyordu. Bu tabakalardan da arkadaşlar işte bizim organlarımız, işte atıyorum ektodermden derimiz meydana geliyordu. Mezodermlerden iç organlar meydana geliyordu falan filan gibi, tamam mı? Bak şimdi bana söylediği şey bu. Kökenleri farklı. He, birisi atıyorum ektodermden, biri mezodermden meydana gelmiş ama görevleri aynı. Nedir biliyor musunuz arkadaşlar bu? Mesela bak, kuşun kanadıyla sineğin kanadı. Bak kuşun kanadı, kuş bir omurgalı, sinek bir omurgasız canlı arkadaşlar, tamam mı? Bu ikisinin kökenleri farklı, kökenleri farklı ama her ikisi de bu kanadı uçmak için kullanıyor. Anlaştık mı? Bak görevleri aynı. İşte böyle organlara analog organ denir arkadaşlar, tamam mı? Ve analog organ dediğimiz yapı filogenetik doğal sınıflandırmada kullanılmaz. Yapay sınıflandırmada kullanılır. Yani ampirik sınıflandırmada kullanılır, tamam mı? Olay bu kadar basittir. Bak bir daha söylüyorum. Sınıflandırma ikiye ayrılır. Doğal sınıflandırma yani filogenetik veya ampirik sınıflandırma. Doğal sınıflandırma, filogenetik sınıflandırmada homolog organa bakarsın. Kökenleri aynı, görevleri aynı veya farklı. Örnek, bizim atıyorum kuşun kanadıyla bizim kolumuz aynı kökenden gelmiştir. Ama bak görevlerimiz farklı. Veya balinanın yüzgeciyle bizim kollarımız aynı kökenden gelmiştir. Onun da yüzgecine bakarsan bak burası çok önemli. Onların da yüzgeçlerine veya işte başka bir canlının mesela atın ayağına bakacağımız olursak bak önce büyük kemik şöyle, sonra iki tane büyük kemik, sonra gördüğünüz gibi parçalı kemikler çıkacaktır. Aynen bizdeki olduğu gibi. Ve bütün canlılarda bu böyledir arkadaşlar, tamam mı?
Evet, homolog organ sınıflandırmasında. Yani üyeler dediğimiz kısım kuşun kanadı da böyledir. Atıyorum işte mesela yarasanın kanadı da keza aynı şekildedir. Bir büyük kemik, iki büyük kemik ve parçalı parçalı küçük kemiklerden meydana gelmiştir. Onu da şeylerden, internetten çok rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız, tamam mı? Bakın bir daha söylüyorum. Kökenleri farklı, görevleri aynıysa bunlara ne diyormuşum abicim? Analog organ, tamam mı? Homolog organ tam tersi, kökenleri aynı, görevleri aynı veya farklı. Tamam mı? Görevleri aynı veya farklı. Yani nedir bu? Balinanın yüzgeciyle mesela atın ayağı. Tamam mı? Bak bunların kökenleri aynıdır ama birisi yüzmek için kullanıyor, birisi yürümek için kullanıyor. Gördüğünüz gibi birisi yüzüyor, birisi yürüyor. Görevleri farklı. Tamam mı? Bunlara da homolog organ deniyor. Bakalım yapı ve görev bakımından benzer özelliklere sahip olan ortak atadan gelen, bak bitti, ortak atadan gelen cümlesini duyarsan, ortak atadan gelen çiftleştiklerinde verimli döller oluşturabiliyorsa bu canlılara tür deniyoruz. Aha da sana zaten türün tanımını vermiş. Bir daha söylüyorum. Ortak bir atadan meydana gelen, doğada kendi aralarında verimli döller oluşturabilen, verimli yavrular meydana getirebilen. Yani ne demek verimli yavru biliyor musunuz? Bak bu da sorularda çok gelir. Aha bu dişi, aha bu erkek çiftleşti, bir tane çocukları oldu. Eğer bu çocuk da başka biriyle çiftleşip de çocuğu olursa işte buna verimli döl diyoruz arkadaşlar, tamam mı? Yani çoğalabilen döl, çoğalabilen döl. Mesela al sana at, al sana eşek, meydana gelen neydi abicim? Katır. Gördün mü? Katır verimli bir döl değildir. Katır kısırdır arkadaşlar. Katırın başka bir canlı ile çiftleşmesi sonucunda bir canlı meydana gelmiyor. Katırın kısır olduğunu bileceğiz. Ve böylece bu verimli bir döl değil. Yani bu ikisi aynı tür değil. Gördünüz mü? Aynı tür değil. Biri at, biri eşek, gördüğünüz gibi abicim. Ama verimli döl neydi? Ortak bir atadan gelen, çiftleştiklerinde verimli döller verebilen canlılara tür kavramı deniyordu. Onu da söyledik. Canlıların sadece dış görünüşlerine bak. Bu iki sınıflandırmada doğal sınıflandırma her şeyine bakar arkadaşlar. Protein benzerliğine bakar, kromozom yapılarına bakar, işte genetik özelliklerine bakar. Yani bilimsel bir sınıflandırmadır doğal sınıflandırma. Ama ampirik sınıflandırma Aristo'nun ilk yapmış olduğu sınıflandırmadır arkadaşlar. Tamamıyla dış görünüşlere dayanan, mesela Aristo şöyle sınıflandırmış canlıları ampirik olarak. Demiş ki havada uçan. Mesela yarasa da havada uçuyor, kuş da havada uçuyor, sinek de havada uçuyor. Bak 3 tane canlı türü gördünüz mü? Bir tanesine dedim ki sinek omurgasız, al sana yarasa memeli, geldim abicim kuş, gördünüz mü? Ayrı. Üçü de birbirinden farklı, eleman aynı yerde sınıflandırmış. Böyle bir sınıflandırma olmaz abicim. Sınıflandırmada memeli dersen memelileri o sınıfa sokman lazım. Yani yarasayı da o memeliler sınıfına sokup ona göre özelliklerini sıralaman lazım. Tamam mı? Yani ampirik sınıflandırma bilimsel olmayan, Günümüzde kullanılmayan dış görünüşlerine göre yapılan sınıflandırma çeşididir. Ampirik sınıflandırmayı da sildim. Doğru cevabımız homolog organ. Homolog organ burada yoktur. Neydi homolog organ? Kökenleri aynı, görevleri aynı veya farklı olan canlı organlara homolog organ deniyor. Ve doğal sınıflandırmada, yani bilimsel olan sınıflandırmada homolog organa göre yapılır. Bunu da bileceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Halen kanalımıza abone değilseniz Sen Anlat Hocam kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarından da bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden soru çözümlerine devam edeceğim sınıflandırmanın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.